EFKÂRLIYIM dost erenler, EFKÂRLIYIM dost erenler. Tadım tuzum yok bugünler, katlime ferman verirler. Dost görünen efendiler, katlime ferman verirler. Dost görünen efendiler, efendiler. Duygu yüklüdür ozanlar, halkının derdini yazarlar. Onlara kuyu kazarlar, dost görünen efendiler. Duygu yüklüdür ozanlar, halkının derdini yazarlar. Onlara kuyu kazarlar, dost görünen efendiler. Kılıç Ozan yüküm dolu, Kılıç Ozan yüküm dolu, yolum erenlerin yolu. Dört bir yanım çiyan dolu, dost görünen efendiler. Duygu yüklüdür ozanlar, halkının derdin yazarlar. Onlara kuyu kazarlar, dost görünen efendiler. Duygu yüklüdür ozanlar, halkının derdin yazarlar. Onlara kuyu kazarlar, dost görünen efendiler.